Müzik dersinde demokrasiyi işlemişler.
Ee?
Yani bütün sınıf istedi diye derste bu şarkıları söylemişler.
Oo.
Dilime pelesenk oldu.
Ay sen nereden öğreniyorsun bu lafları bakalım? <laughs>
Hoş geldin anneanne. Merhaba anneanne.
Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Aa, Tuğçe de gelmiş.
Merhaba Dudu teyze.
Tuğçe akşam bizde. Beraber ders çalışacağız.
Aa, nasıl olacak o iş? Teyzenler buraya maç seyretmeye geliyorlarmış.
E biz yemeğimizi yer odama çıkarız.
Aa yo, ben erken yatacağım.
Hı?
Ah, senin haberin yok mu? Ben senin odana yerleştim. Burada kalıyorum.
Ay, şey hayatım, anneanne zaten erken uyumaz. Siz rahat rahat bitirirsiniz derslerinizi.
Müsaadenizle. Betüş biraz yukarıya gelir misin?
E çocuklar dikilip durmayın, hadi geçin oturun şöyle. Firuze, kızım kahve nerede kaldı? Ha yeme.